Ya ondan başka. Efe sen de hiç bana. Nasıl koyacağım? Evet. Şöyle al, şöyle al, öyle dök şunun içine. Al. Oley, çok güzel. Ya düştü. Biraz daha, biraz daha.
<laughs> Ama acele ettin anneciğim. İyice bastıracaksın, öyle çıkaracaksın.
Sen yaptın.
Tamam, yapayım.
Ters niye duruyor? Böyle yengeç yapalım. Yengece bu çok büyük.
Kayınım kuru.
Tamam.
Ay benim de benim çok tatlı.
Anne, bunu açsana.
Tamam.
Açayım ben televizyonu açayım.
Anne bunu.
Ben açayım.
Böyle alacağım. Böyle.